Ergün Diler. Güzel bir örnek. Konu çok. Almanya Merkez Bankası bir rapor açıkladı. Tabii felaket. Alman ekonomisinin resesyona girdiğine ilişkin işaretlerin giderek arttığını ve enflasyonun gelecek aylarda çift hanelere ulaşabileceğini duyurdu. Ekonomiye ilişkin görünümün son derece belirsiz olduğuna dikkat çekilen raporda, yüksek enflasyon, enerji arzı ve maliyetlerine ilişkin belirsizlik sürmektedir. Sadece gaz ve elektriği yoğun kullanan sektörleri ve ihracatı değil, özel tüketimi ve hizmet sağlayıcıları da etkilemektedir denildi. Yani gidişat kötünün de kötüsü denildi. Almanya önemli. Almanlar durumu böyle açıklarken Putin'in kan davalısı olan Mihail Hodorkovski ortaya çıktı ve Batı'ya seslendi. Daha çok silah yollayın. Putin'in zaferini engelleyin. Başkan Erdoğan da ABD'de PBS'e konuştu. Avrupa Birliği ayağa fırladı. Erdoğan röportajda Şangay İşbirliği Örgütü ile ilgili sözlerinin hatırlatılması üzerine Avrupa Birliği yıllardır bizi devamlı oyalamıştır. İster istemez farklı arayışlar içerisine girme durumunda olabiliriz. Avrupa Birliği bizi yanına yaklaştırmayacak ve ondan sonra da niçin şurayla görüştü, niçin burayla görüştü diyecek. Görüşürüm. Bu görüşmeleri yaparken de biz Avrupa Birliği'ne bu noktada hesap verecek değiliz ifadelerini kullandı. Putin için gangster ve haydut terimlerini kullanan Hodorkovski, 2003 yılında Rusya'nın en büyük petrol şirketi olan Yukos'u ExxonMobil'e satmak üzereydi ve uyarılara rağmen muhaliflere yardımını sürdürüyordu, tutuklandı. 2013'e kadar Sibirya'da tutuklu kaldı. Hodorkovski içerideyken Almanya Rusya ile doğalgaz konusunda hızla ilerliyordu. 1998-2005 yılları arasında başbakanlık yapan Gerhard Schröder, Kuzey Akım 1 ve Kuzey Akım 2'nin fikir babasıydı. Merkel göreve gelince projeyi devam ettirdi. Almanya ekonomisini güvendiği Rusya'ya bağlıyordu. Kimseyi de dinlemiyordu. Berlin artık Rus doğalgazı ve petrolüyle büyüyecek, dünyada ekonomik gücün yanı sıra siyasi egemen güç de olacaktı. Plan buydu. Merkel Putin'le çok iyi anlaşıyor, ara sıra da ilişkiyi test ediyordu. Bunlardan biri de Mihail Hodorkovski'ydi. Merkel 10 yıldır içeride artık yeter, özgürlüğünü verin diye bastırınca Putin geri adım attı. Yukos'un patronu serbest kaldı ve Berlin'e indi. Daha önce de yazdığım gibi açık topluma yani Soros'a yakın bir pozisyon sergileyen Hodorkovski, şimdi Londra'da yaşasa da Rusya'daki bütün ihaleleri kendi parasıyla kurduğu organizasyona takip ettiriyor. Kimin ne aldığını ne verdiğini biliyor ve günü geldiğinde hesap soracağını düşünüyor. Dugin'in kızını da Putin'in ortadan kaldırdığını belirten Hodorkovski, Putin'le masada anlaşamazsınız diye noktayı koyuyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ABD'ye gitmeden önce Şangay İşbirliği Örgütü 22. Devlet Başkanları Zirvesi'ne katılmak üzere geldiği Semerkant'a indi.
Erdoğan'ın liderlerle sohbet ettiği anlara ilişkin fotoğraf gündeme damga vurdu. Erdoğan'ın Vladimir Putin, İbrahim Reisi, İlham Aliyev, İmam Ali Rahman, Alexander Lukashenko ve diğer liderlerle sohbet ettiği fotoğraf sosyal medyayı salladı. Herkes bir şey yazdı, çizdi. Özellikle Azerbaycan basını liderlerin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı dinlediği bu fotoğrafı Semerkant'ta günün karesi diye servis edince ortalık toz duman oldu. Bunun etkileri kıtaları bile aştı. Aradan birkaç gün geçince Erdoğan'ın Şanghay'la yakınlaşmasını ilk tepki verildi. Tepki de Rusya üzerinden verildi. Nasıl mı? Açalım. Mir'den gidelim. Mir ödeme sistemi. Rusya Merkez Bankası'nın bir iştiraki olan Ulusal Kartlı Ödeme Sistemi tarafından işletiliyor. Bağımsız bir ödeme sistemi fikri Rusya'da öteden beri tartışılmakta. Mir, Kırım'ın ilhakı üzerine Batı'nın Rusya'ya uyguladığı finansal yaptırımları aşmak için 2014 yılında piyasaya sürüldü. Mir logolu ilk banka kartı Aralık 2015'te Gazprom Bank tarafından basıldı. Ardından Rusya'da faal yerli ve yabancı bankalar Mir markalı kartları müşterilerine sundu. Rusya'da gittikçe popüler hale gelen Mir, Temmuz 2021 itibarıyla 100 milyon adeti bulmuştu. Mir banka kartları müşterilerinin ürün ve hizmet satın almakta kullandığı ve Batı'yı taca attığı bir sistemdi. Mir markalı kartlar Türkiye, Vietnam, Güney Kore, Ermenistan, Özbekistan, Beyaz Rusya, Kırgızistan, Tacikistan, Kazakistan, Güney Osetya ve Abhazya'da kullanılıyordu. Ruslar 2030'da bu ülke sayısını 30'a çıkarmayı planlıyordu. Görüştükleri ülkelerse Küba, Tayland, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Myanmar, Venezuela, İran, Endonezya, Bahreyn, Çin, Hindistan, Sri Lanka, Azerbaycan, Kıbrıs, Nijerya'ydı. Geçtiğimiz aya dönelim. Amerikan Hazine Bakanlığı büyük Türk işletmelerine bir mektup yollayıp ambargo uygulanan Ruslarla ticari ilişkilerini devam ettirmeleri durumunda ceza uygulanacağı uyarısında bulunmuştu. İstanbul sermayesi ayağa kalkmıştı, hatırlayın. Erdoğan Semerkant'ta o fotoğrafı verince, Şangay'a göz kırpınca, Jinping'le yan yana durunca düğmeye basıldı. Bunun üzerine İş Bankası ve Denizbank Rus ödeme sistemiyle yürüyen finansal işlemleri durdurdu. ABD Hazinesi Yabancı Varlıklar Kontrol Dairesi'nin Rus ödeme sistemi MIR'in Rusya dışında yayılmasına izin vermeyeceğiz. Yardım edenlere yaptırım uygulayacağız tehdidi burada yankı buldu. İş Bankası ve Denizbank sistemi durdurdu. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank'ın nasıl bir karar vereceği ise merakla beklenmekte. MIR'i kullanan diğer ülkelerin de nasıl adım atacağı bilinmemekte. Ünlü Rus oligark Abramovich'in Türkiye'ye 8 milyar getirdiği, borsaya girdiği diğer isimlerin de sırada olduğu söylenirken Erdoğan Semerkant'ta liderlerle o fotoğrafı verdi.
Avrupa Birliği ve ABD'de ayağa fırladı. Rusya ile ilişkilere pek ses çıkarmayanlar Şangay işin içine girdi mi deliye dönüyorlardı. Almanya'daki resesyon, enflasyon, Rusya-Ukrayna savaşı, Türkiye'nin Şangay'a yanaşması, bankacılık sisteminin devreye girmesi, Mir ve Hodorkovski'nin açıklamaları coğrafyalarda, isimlerde, konularda farklıydı. Ancak mücadele aynı mücadeleydi. Türkiye burada bütün dengeleri bozabilecek ya da yerine oturtabilecek bir oyuncuydu. Bunu bir kere daha gördük. ERGÜNDİLER.
Erdal Tanas Karagöl. Türkiye en güvenilir rota. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle Avrupa ülkeleri tarafından başlatılan ekonomik yaptırımlara karşı yaptırım olarak Rusya'nın da Avrupa ülkelerine doğalgaz akışını durdurması, Avrupa ülkelerinin doğalgaz arz güvenliği, ekonomik, siyasi, güvenlik ve daha birçok açıdan en önemli sorun haline geldi. Ukrayna'nın işgaliyle hem Avrupa'ya Kuzey Akım 2 hattından doğalgaz akışı başlamadan durdurulması hem de en önemli doğalgaz hattı olan Kuzey Akım 1 doğalgaz boru hattının kesilmesi. Doğalgaz arz güvenliğinin hangi kaynak ülkelerden ve nasıl sağlanacağı çok kritik bir mesele haline geldi. Avrupa ülkeleri geçmiş yıllarda doğalgaz arz güvenliğini Rusya'dan kolayca sağlayan ülkelerdi. Ancak Avrupa ülkelerinin Rusya'ya artan dışa bağımlılığı, Avrupa ülkelerini siyasi, ekonomik ve güvenlik açıdan çıkmaz bir yola çıkardı. Avrupa ülkeleri Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle Rusya'ya dışa bağımlılık tablosunu açık bir şekilde gördü ve bunun nasıl bir maliyet oluşturduğunu ve oluşturacağını derin derin hesaplamaktadır. Dolayısıyla Avrupa ülkelerinin enerji arz güvenliğinde daha güvenilir rota için yeni adımlara ihtiyaç vardır. Avrupa ülkeleri kendi enerji arz güvenliği için yanı başında olan Türkiye'nin enerji kaynaklarına sahip olan ülkelerle işbirliği ve bu ülkelerin sahip olduğu kaynakların Avrupa'ya taşınması konusundaki merkez konumundan yararlanmaları Avrupa için çok kritik bir karar olacağından şüphe yoktur. Türkiye yeni rota olur mu? Türkiye doğalgaz kaynaklarına sahip olan ülkelerle doğalgazı tüketen ve doğalgazda bağımlılığı yüksek olan ülkeler arasında coğrafi konumu itibarıyla stratejik bir ülke konumundadır. Türkiye'nin bu jeostratejik konumu dolayısıyla da doğalgazın bulunduğu ülkelerden uluslararası piyasalara taşınması için ekonomik, güvenlik ve arz güvenliğinin sürekliliği açısından diğer alternatif rotalara nazaran çok avantajı bulunmaktadır. Türkiye sahip olduğu coğrafi konumu ve Rusya-Ukrayna savaşının başladığı günden itibaren Rusya ile Avrupa arasında adeta bir köprü olması ve tahıl sevkiyatındaki öncü rolü nedeniyle enerjide de önemli bir rota potansiyeli bulunmaktadır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Putin arasında Şangay İşbirliği Örgütü 22. Devlet Başkanları Zirvesi'nde gerçekleşen görüşmede Putin'in Türkiye Rusya'dan doğalgaz sevkiyatları için Avrupa'da dahil en güvenilir rotalardan biri haline geldi demesi, Türkiye'nin rolünü çok açık bir şekilde özetleyen önemli saptamaydı. Yeni kaynaklar Türkiye'yi en güvenilir rota haline getirecektir. Türkiye uzun süredir enerjide arz güvenliğinde merkez ülke olma konusunda ciddi adımlar atıyor. Gerçekleştirilen Türk Akım, TANAP ve Avrupa uzantıları olan TAP projelerinin yanında potansiyel diğer ülkelerin doğalgazını Türkiye'ye, Türkiye'den ve Avrupa ülkelerine taşımak için ciddi bir yol haritası oluşturmaktadır. Özellikle de Doğu Akdeniz'deki keşfedilecek doğalgazın uluslararası piyasalara ve özellikle de dışa bağımlılığı yüksek olan Avrupa ülkelerine ulaştırma konusunda Türkiye'nin coğrafi konumu Türkiye'yi bölgede alternatifsiz hale getiriyor. Erdal Tanas Karagöl.